Arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni başlayanlar için yeni bir bölüm çektik. Ee, bu ilk bölümümüz. Umarım beğenirsiniz. Biz oyuna başladık. Ee, devam edelim diyoruz. Çünkü sıfırlayınca bayağı zor olur. Şimdi arkadaşlar ben, siz, ben size açıklayayım. Oyuna ilk başladığınızda bir dünyaya düşüyorsunuz ve o dünyada size süre veriyorlar. Oyun için beş gün. Ama aslında gerçek dünyada bir, bir saat kırk, kırk dakika. Bu, bu süreyi görevler yaparak, zombi, zombileri öldürerek, e, domuz, domuzları öldürerek, ev yaparak geçiriyorsunuz. Görevleri de başarıyorsunuz tabii ki. Akşamları e, iskelet, enderman, zombi, ondan sonra başka canavarlar çıkıyor. Bunu, e, bunları öldürmek zorundasınız. Ama isterseniz ben öldürmek istemiyorum e, dersiniz. Bir kendinize bir ev yapıp orada korunabilirsiniz. Şimdi biz kendimize bir ev yaptık.
Ev yaptık. Küçük bir ev yaptık.
E, küçük bir ev. Maden, e, maden de yakınımızda. Eğer maden ne dersiniz? Maden şimdi e, burada bu oyunda arkadaşlar demir, e, diamond, bir sürü şey var. Böyle e, taşlar var. Onları kırıp kendinizi e, koruma, e, koruma, güçlendirici şeyler yapabilirsiniz.
Evet.
Onları bulmak istiyorsanız da kendinize taşları e, bir tane kazma alarak, tahta kazma var mesela şu anda bizde. O kazmalarla tahtaları kırıyorsunuz. E, ve böyle ilerliyorsunuz.
Şimdi ben
Demir bulduğunuzda o demiri alıyorsunuz e, ve kendinize gövde, e, ayakkabı şeyler yapabilirsiniz. Kendinizi koruyabilirsiniz.
yaptığım şey su.
Mesela arkadaşlar ocak yaptık.
Ocak. Kaz.
Şimdi şu taşları, kırık taş, mesela o tahta kazmayla o tahtaları, e, taş, taşları özür dilerim, onları kırdık ve kendimize şu anda sekiz tane sekiz tane taş, taş bulduk ve bunları böyle dizdik. Böyle dizmek sonucu fırın oluşuyor. Yani ocak. Ocak. Burada başarı, başarı kazanıldı. Sıcak sıcak mesele diye bir şey.
Şöyle ocağımıza koyduğumuz
Bu ocağımızı koyduk. Sandık var arkadaşlar. Burada da çalışma masası. Çalışma masasını arkadaşlar nasıl çalışma masası?
çalışma masası şöyle bir şey. Buradan üretim.
Arkadaşlar çalışma masasını yapmanız e, üretim açısından böyle çok güzel bir şey olur. Üret, e, çalışma masası nasıl yapılıyor? Göster.
Çalışma masası nasıl yapılır?
Odun koyuyorsunuz şuraya.
Şimdi odun koyuyoruz arkadaşlar. Bu odundan da size meşale, me, şey meşale diyorum ya. Öf, tahta veriliyor. Ahşap tahta.
Bundan da şurada bir tane üretim.
Burada e, kendine kendi profilinize giriyorsunuz ve üretim yazıyor. Orada bunları dizerek böyle hepsini böyle dizerek buradan çalışma masası crafting table yapıyorsunuz.
Crafting table.
Ee, şimdi biz yaptık.
Tabii işte iki, iki tane var.
Ondan sonra sandık, sandık yaptık biz. İki tane e, e, sandık iki tane yan yana koyarsanız geniş sandık oluyor. Geniş sandık oluyor.
Şöyle.
İki tane sandık koyarsanız e, geniş sandık oluyor.
Odun.
Normal sandıkta e, daha az yer ama iki tane geniş sandık oldu mu daha çok yer kazanıyorsunuz. Bu sandığı nasıl yapıyoruz? Yine e, akasya ahşap plakalar, yani tahta, diğer bir odun.
Odun. Su.
E, odunu böyle diziyorsunuz. E, ocağı yaptığımız gibi. Ama bu e, taşları dizmiştik oda, ocakta. Buralarda tahtayı dizdik ve tahtalarda bir tane sandık oluyor. Böyle bir tane daha yaparsanız bir tane daha sandık. E, bunları, odunları ağaç kes, e, ağaç baltayla ağaç keserek yapabilirsiniz.
Evet. Sonra da işte bunları böyle buraya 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 falan. Ondan sonra oldu. Bu oluyor. Sandık oluyor.
Sandığımızın içinde şu anda elli tane tahta, iki ekmek, yirmi kırk bir toprak, beş ta-, beş taş, bir tane çubuk var. iki tane de yün. Bu yünleri arkadaşlar e, koyunları öldürerek bulabilir, yapabilirsiniz. Tohumları da ağaçtan düşüyor. Siz de taş kılıç, taş kılıç yapmak istiyorsanız taş kılıç yapalım.
Taş kılıç. Şimdi
Şimdi görürsünüz taş kılıç, taş balta nasıl yapılıyor bakın. Şimdi kendinize iki tane taş, bir tane çubuk.
iki tane taş. Bir tane çubuk. Taş kılıç. Şöyle. Gördüğünüz gibi kılıç oldu.
Evet, şimdi bunu nasıl yaptık? İki tane taşı alt üste dizdik ve altına bir tane çubuk koyduk ve taş taş kılıç yaptık.
Taş kılıç.
Altına.
Balta da şöyle yapılıyor. Üç tane bundan alın. Birincisi
Üç tane taş ve e, dört tane çubuk aldık. Böyle diziyoruz.
böyle, böyle, böyle. Balta.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane çubuğu böyle dizdik ve yanlarına ta, e, taşlar koyduk. Bu, böyle de taş balta yap, yapmış oluyoruz. Kazmayı size gösterelim.
Kasma işte hemen bir gösterelim. Sonra sonra alın. Allah. Taş alalım su.
Şöyle. Neydi?
Ee, şey ya kazma.
Kasma.
Taş kazma.
Kasmayı da şuraya bir tane koyun tası. Şuraya koyun. Ondan sonra üstüne altına şunları koyun. Stick. Ve oldu kürek.
Evet. Ben sana kürek demedim ama. Bir tane taşı koyduk ve altına iki çubuk. Ee, taş kürek oldu.
Şöyle oldu. Ondan sonra kasma. Kasmayı yapalım.
Bu sesler arkadaşlar
Spider sesi. Ona gelen, gelen.
<laughs> örümcekten geliyor. Böyle arkadaşlar şimdi taş yaptık ve iki tane de çubuk. Ee, böyle şekli böyle. Ve buradan taş kazma oldu. Size küreği de göstermiş olduk.
Ve şimdi
Canlarımız burada, yemeklerimiz.
yemeklerimiz şimdi ben biraz
Şu eti arkadaşlar domuzu öldürerek bulabilirsiniz. Kendi evinizi, kendi tahta, odun şeyi, ağaçları kırarak kendinize odun oluşturabilirsiniz ve üretimden, e, yani profilinizden veya çalışma, çalışma masası kurarak e, oradaki üretimden yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi evinizi oluşturabilirsiniz. E, biz size kapıyı gösterelim.
fırında su et
Arkadaşlar fırında ne yapılıyor onu bir gösterelim size ilk önce.
bu
Şimdi buradan et, e, çiğ domuz pirzolası, yani domuzu öldürdüğümüzde bunlar çıkıyor.
odun
Ve bir tane odun koyuyoruz. Buradan e, fırında yemekler ısıtılıyor.
pişiyor. Ve oldu.
Bu yemeklerde kendinizi doyurabilirsiniz şuradaki yemek şeyiyle. O canınızı dolduruyor.
Şimdi olmaz çünkü değil mi? Canımız full. Yani full dolu.
Evet.
Şunlar pişsin dursun. O neydi lan?
Dışarıda yağmur yağıyor.
Yapayım ben hemen.
Arkadaşlar böyle tahtaları mesela bakın şimdi ta, çubuk nasıl yapılıyor onu bir
Oldu.
Şimdi arkadaşlar kapı böyle yapılıyor. Çubuk nasıl yapmıştık onu gösterdik size. Kapım. Kapımızı
Kapıyı da şuraya bir koyalım. Kapı.
ahşaptan kapı yaptık. Mesela size kapıyı koyalım.
Allah Allah mı? Saat geçmiş. Akşam olmuş.
Kapıyı koyuyorsun. Evet, ahşap kapımızı koyduk. Şimdilik bizden bu kadar. Diğer bir bölümde görüşürüz arkadaşlar.